Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün ebe gömeç günümüz arkadaşlar. Şu ebe gömeçlerin güzelliğine bakın. Bağırsak hastalıklarına, her şeye şifa. İsterseniz şu yapraklarını böyle çay yerine içebilirsiniz. Kabız olanlar bağırsaklarınızı yumuşatır. Çok güzel olur akşamları bile. Sabahleyin birer bardak içseniz çok iyi gelir arkadaşlar. Ebe gömeç çok sağlıklı bir şey. Şimdi ben bunu böyle koparıyorum. Şuna bak arkadaşlar, nasıl böyle fürtmek gibi fürtmek gibi, marul gibi marul gibi olmuş. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bu bizim bahçe böyle çok verimli bir bahçe maşallah. Her çeşit ot da var arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Bu kadar güzel ot olur mu arkadaşlar? Şuna bak. Ay maşallah, subhanallah. Maşallah. Şimdi ben bunu alıyorum arkadaşlar. Böyle topluyorum. Bunu ben Arap saçıyla, soğanla kavuracağım ben bunu. Ama ben çok seviyorum. Başka seven var mı bilmiyorum. Sevmekten öte sağlık için arkadaşlar organik ıspanak bu. Yani ben buna organik ıspanak diyeyim. O kadar şifalı yani. Kendisi çıktığı için ebe gömeci. Böyle bak. Şuna bak. Organik ebe gömeci. Şuna bakın arkadaşlar, nasıl güzel olmuş. Şuna bakın. O kadar güzel ki. Maşallah, subhanallah. Şimdi bir de burada şeyler çıkmış. Ee, marul. Şey yerine kullanıyorum ben onları. Marul salatası gibi yapıyorum. Buna acımak değil ha. Bu da şeker hastalığına iyi gelen bir şey. Bak şunları kovama doldurayım. Bu da şey. Bunun iki tane ismi var. Hardal. Bu hardal böyle saplı saplı, ben kendi memleketim gibi kopardım böyle. Benim memleketimde bu şekil bağ yaparlar bunları, hardalları böyle. Ee, bağlarsın, yaprağını atarsın, bellerini de haşlatırsın, bu şekil yaparsın. Arkadaşlar zaten e, hardal otu ekşilemesi benim videomda vardır. Oradan bakabilirsiniz. Çok şifalı bir ot. Hardal otunu da araştırabilirsiniz. Aa, ebe gömeci zaten öyle yani olmazsa olmaz, doktor gibi bir şey. Şöyle suyunu da içebilirsiniz bağırsaklarınız için. Çok şifalı bir ot. Ondan sonra şu da Acımak diyorlar bazı yerlerde, marul gibi böyle bir ot bu. Bunu şeker hastalığı olanlar çok yiyor. Biraz acımsı oluyor bu böyle. Onun için bunu da şeker hastalığı olanlar çok yiyor. Ben bunu şimdi marulla beraber salata yapacağım. Çok büyümüş bu da. Maşallah, subhanallah. Şuna bakın arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakın. Şuna bakın. Ay, çok harika. Benim bir komşum vardı. Emine Hatun. Aa, nereliydin o, aklıma da gelmedi şimdi arkadaşlar. O arkadaşım olsa o kadar çok sevinirdin ki bunu. Konya'da, Konya'da duruyorlar şimdi. Kulakları çinlesice. O husisi bunu yapmaya gelirdin arkadaşlar. Çünkü beyi de şeker hastalıklı, kendi de şeker hastalığı olduğu için Melahat abla çok iyi geliyor diye bu otu husisi yapmaya gelirlerdin arkadaşlar. Böyle otlarım maşallah. Üç çeşit ot kopardım şimdi. Şuraya bir tane de portakal düşmüş. Onu da koyalım, telef olmasın arkadaşlar. Bunlar da bizde, bunlar da kedi dırnağı derler buna. Bak çiçek açmış burada ama ben bunu almayacağım. Şimdi bu sert ot bu. Bunu almayacağım. Bunu sonra ayrı kendi başına toplayacağım. Onun için böyle arkadaşlar şimdi şöyle gidiyorum. Aa, şöyle otlara bakarak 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 arkadaşlar o kadar güzel ebe gömeçleri var ki şuna bakın. Şuna bakın, o kadar güzel ya. Bir de hayvan girmiyor buraya, hiçbir şeye girmiyor. Çok temiz, çok güzel arkadaşlar. Aa, önceden arkadaşlar gelirdim burada yapar giderdim. Bu sene kulakları çınlasıcı gelmediler de arkadaşlar. Burası böyle mandalinler başında tabii böyle arkadaşlar daha. Ama bu mandalini ben sevmedim. Çünkü içinin hiç suyu yok. Sert sert böyle bir şey bu. Bu mandalinin cinsi değişik. Onun için biz bunu koparmadık böyle başında. Ama dibine bakarsan bak şunlar yabani ot. Şunlar. Şöyle sütlot deriz biz buna. Böyle şu şekil. Ama şurada kenker vardı. Kenkeri başka bir zaman göstereyim artık. Kenkerler de var. Çok güzel kenkerler var. O kadar güzel kenkerler var ki. O kadar güzel. Şuraya bak, hep ebe gömeci. Her yer arkadaşlar. Buyurun gelin ot koparmaya. Şurada var bak kenkerler. Bu kenkeri de annem rahmetli böyle kökünden alırdın. Kökünden aldığı zaman bu kenkeri yap bak şurada. Kenker arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Kenker. Şimdi bunu ben koparıyorum böyle arkadaşlar. Ama bunu bayağı derin almam lazım. Şöyle. Alabilirsem derin alacağım. Çünkü dikeni çok.
Şöyle yapayım bunu ben. Ay dikeni çok. Şöyle yapayım. Şöyle arkadaşlar. Bunun da annem nasıl yemeğini yapardım biliyor musunuz arkadaşlar? Çok şifalı bir ot. Ha, öyle yemek olmaz derler ama benim annem çok becerikli bir bayandı. Bu kenkeri şöyle yapardın arkadaşlar. Bu şekil. Ama bak biz dağdan toplardık. Bu kadar büyük olmazdı kenkerlerimiz. Ama burada çok verimli olduğu için topraklar bu kadar çok büyüyor. Bizim bahçeler çok verimli. Bunu ne yapıyoruz şimdi? Şu şekil bakın arkadaşlar. Şöyle bu şekil sıyıracağız bunları. Şöyle. Ay. Bunu atalım şöyle. Böyle hep bunu sıyırıyoruz böyle arkadaşlar. Dikenlerini alıyoruz. Şöyle bak, hiç yöntemine yaptın mı eline hiç dikeni kaçmaz arkadaşlar. Şöyle yöntemine yapacaksın. Şöyle. Öbür türlü yaptın mı dikenleri hep batar. Canınız çok acır. Bu şekil. Bir günde şöyle. Eldiven takınıp gelsem iyiymiş. Eldiven takınmadım ama ellerim bayağı çok acıdı arkadaşlar. Onun için şunu şöyle yapayım yine. Şöyle alayım kenarını. Şöyle. Ay ne kadar sertmiş bu. Şöyle yapalım. Şimdi bunu ne yapıyoruz? Bunu ben az yapıyorum göstermek için. Bugün yani ben bunu pişirmeyeceğim. Göstermek için yapıyorum. Bunu temizliyorum güzelce, ortasındaki dikenleri hepsinde şöyle. Ama bu da çok şifalı bir şey. Bunu var ya önce bir haşlatıyoruz. Küçük küçük doğruyoruz makarna şeklinde. Haşlatıyoruz bunu. Haşlattıktan sonra bunu bayağı böyle yağ soğan gibi yapıyoruz. Yağla soğanı kavuruyoruz. Bunu onun içine atıyoruz. O kavrulurken içine birazcık bulgur koyuyorsun. Bak bulgur. Bulgurla kavrulduktan sonra bunun içine ne koyuyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Hiç aklınıza gelmez. Süt. Süt koyuyoruz bunun içine. Sütle beraber bunu güzel pişiriyoruz. Tekrar pişiriyoruz sütle beraber. Ama harika bir yemek oluyor. İşte kenker. Bu. Böyle. Ben annemden gördüm bunu. Annemin gördüğü bu işte. Kenker bu arkadaşlar. Bunu götüreceğim. Bunu şimdi telef etmeyeceğim. Bunu sade bu kadar pişireceğim. Şimdi öbür tarafta var. Öbür tarafa gitmeyeceğim. Akşam oldu. Onun için arkadaşlar böyle kenker de böyle yani. Bu şekil. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar. Böyle temizledim. Hayırlı akşamlar. Bana abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok sağ olun. Öpüyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.